Suriye'deki Fransız mümessili Sivas'a gelmek istediğini bildirdi. Kabul edildi ama kimse bu kadar çabuk geleceğini sanmıyordu. Bekir Sami Bey, Tokat'a gitmek üzere yola çıkmıştı bile. Ancak ertesi gün, mümessilin Ankara'da olacağı haberi geldi. Onu mutlaka müzakerede görmek gerekiyordu. O gece Yüzbaşı Bedri Bey ile Mazhar Müfit, on yedi derecede, körüğü yırtık bir otomobille yola çıktılar. Ah bir sıcak çay olsa, dedi Bedri Bey. Mazhar Müfit gülümsedi. Çay yerine kar helvası yiyeceğiz. Ama Bedri Bey'in termosunda gerçekten çay vardı. Sabaha karşı Yıldızel'inde Bekir Sami Bey'e
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
yetiştiler ve sabah Sivas'a geri döndüler.
Hava soğuk. İçeri geçelim mi?
Mustafa Kemal Paşa kapıda karşıladı. Biz adamı yoldan çevirtiriz,
Afiyet olsun beyler.
Sağ olun, size de.
dedi gülerek. Ve o soğuk sabah, sıcak çaylar eşliğinde tarih yeniden yazılıyordu.
Kurtuluş Savaşı'nı günü gününe yaşamak için bizden ayrılmayın.